Evet arkadaşlar, sabahın körü, sabahın altısı. İlkay'la birlikteyiz. Afyon'dayız. Afyon'un neresindeyiz? Tınaztepe'nin en yüksek yerindeyiz değil mi?
Afyon, evet, Tınaztepe kasabasındayız abi.
Bu da GPS Kangal Saddam. Daha önceki videosunu izleyenler bilirler arkadaşlar. Ya gerçekten muazzam bir köpek. Bayılıyorum ona. Hakikaten 10 numara bir hayvan. İlkay, çobansız sürü nasıl oluyor abi? Bir anlat.
Abi çobansız sürü
Donuyoruz yalnız, konuşamıyoruz.
ya yani <laughs> yaptığımız şey aslında çok tehlikeli bir şey.
Hakikaten şu an eksi derece baba.
Yani normal bir şey de yapmıyoruz ama. Şimdi abi salacağız koyunu bu saatte ve bu merada, bu arazide.
Merayı da göstereyim şöyle. Devam edelim. Sen de İlkay, tekrar duyuyorum seni.
Köpekler güdecek koyunu bugün. Biz oturacağız, kahvaltımızı yapacağız burada. Öğlen üzeri koyunlar köpeklerle beraber geri gelecek abi eve.
Kendiliğinden çıkıp gelecekler. O zaman ben saat saat aşama aşama çekeceğim.
Evet.
Tüm gün buradayız. Belki video 20 dakika sürecek ama biz bu videoyu çekmek için 10-12 saat uğraşacağız. Peki dama geri geldikten sonra yine kendileri gidiyorlar ha?
Öğleden sonra yine salacağız. Yolda gece gelecekler abi.
Tamam abi, bugünü bütün süreci kaydedeceğiz.
Evet abi.
Bir de şunun altını çizmeni istiyorum. Yani muhakkak illa yok çoban sürüye gitti diyenler olacaktır. Drone olsa bunu çekme şansımız vardı, ispatlardık ama
Evet. Abi bizim şöyle bir...
İlkay'ı bilenler yazsınlar Afyon'da. Diğer çoban arkadaşlar seni tanırlar.
Evet. Tanıyorlar abi. Tanıdıklarımız da var. Yazarlar elbet. Yorumlara kesinlikle yazacaklardır abi.
Süper abi. O zaman hadi bir koyunlara bakalım bakalım. Aslanlar sizi de. Dişlerin de çok güzelmiş ha İlkay. Saddam. Aferin oğlum, gel.
Bunun kızları abi işte. Bunlar aynı grup. Teyzeli, kızlı, halalı. Hep kardeş bunlar abi. Akraba bir şey.
İlkay, köpeklere bir fener tutsana, göremiyorum karanlıkta.
Yapma.
Heh. Ay maşallah size. Maşallah kızım.
Bunlar da böyle seviniyor işte abi bak sadece.
Değil mi?
Bunlar onun heyecanında şu an.
Bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz mu?
Açıyor
Ay maşallah, bereketli olsun. Anam bak tık diye koyunların içine doluyor ya.
Böyle
Ya senin karakterini yerim ben. Senin karakterini yerim Saddam. Köpeğin ağababasısın lan sen.
Yani. Eyvah.
Evet, Saddam'a GoPro'yu taktık. Saddam, sürünün çobanı sensin. Bak sürüye sahip çık. Vukuatsız bir şekilde koyunları geri istiyorum. Tamam mı oğlum? Hadi bakalım. Haydi kuzular. İlkay, koyunların da hepsinin maşallahı var, nazar değmesin.
Amin abi, sağ olasın abi.
Gerçekten çok soğuk yalnız şu an. Hakikaten soğuk. Parmaklarım dondu. Evet değerli izleyicilerimiz, sürü yavaş yavaş sayadan uzaklaşıyor. Benim için de sizler için de farklı bir deneyim. İlkay'a zaten birazdan bu işin detaylarını soracağım sohbette nasıl olduğunu. Muhakkak koyun bu merayı ezberlemiştir. Muhakkak köpekler bu merayı ezberlemiştir. Ama hem köpeklerine hem koyunlarına güvenip sürüsünü çobansız bir şekilde yayılıma göndermek de gerçekten bence her baba yiğidin harcı değil. Takdir edilesi bir durum. Umarım Saddam yine bir önceki videodaki gibi GoPro'yu düşürmez. Çok soğuk ve rüzgarlı bir hava var. Çok da büyük bir mera burası. Şu zoom'u bir kapatayım arkadaşlar. Şöyle etrafı bir göstereyim size. Muazzam bir hava. Güneş hala doğmadı ama doğmak üzere. Bakalım ne yapacaklar.
Evet değerli dostlar, İlkay sürüsünü köpeklerinden birlikte gönderdi. Ben de şimdi keyiften sabah kahvaltımı yaparım diyor.
Gönderdik abi. Aynen. Güzel bir afyon sucuklu yumurtalı kahvaltı abi.
Sağ olsun. <laughs> Aynen. Ama hava o kadar soğuk ki abi hızlı çabuk diyor sucuk donmasın diyor. Gerçekten zor iş. İlkay şunu anlatmanı istiyorum. Yani şimdi bu yorumlar gelecektir. İşte hayvan merayı biliyor derler. Köpekler mereyi biliyor derler. Koyun gideceği geleceği saati biliyor derler. Bu kolay bir iş mi şu an yaptığımız yoksa basit bir iş mi, zor bir iş mi? Biraz bir izleyenlere bunun bir detayını anlat. Yani bu çobansız bu sürü nasıl gidip geliyor abi?
Tabii abi buralarda da şimdi çok sürüler var. Sadece bizde koyun yok ama bu şeyi sadece yapan biziz. Bizden başka da kimse yok. Bu tamamen burada biz neye güveniyoruz? Önce Allah'a, sonra köpeklere güveniyoruz.
Hı hı.
Yani bizim buradaki güvendiğimiz tek şey köpekler abi. Yani köpekler olmasa bunu böyle süremeyiz. Allah muhafaza bir tane de geri gelmez.
Soğuktan konuşamıyorum yemin ediyorum. Böyle bir soğuk yok. Bir de şundan bence yapıyorsun. Şimdi İlkay sürekli arkadaş çevresi geniş, gezmeyi, takılmayı seven birisi. Herhalde büyük olasılıkla sen çobanlığı yapıyordun. Telefon gelip bir saat sürüyü bırakayım, yarım saat bırakayım, 2 saat bırakayım derken sürü kendi kendine çobansız gitmeye başladı bence büyük olasılıkla.
Evet abi. Evet abi biz tamamen sürüyü, köpekleri de zaten köpeklerimiz ona odaklı abi.
<laughs> Onun da etkisi olmuş.
Her zaman diyoruz.
Aha,
Biz kendi köpeklerimize güveniyoruz. Yani herkes güvenir kendi köpeğine ama köpeğe bu şekilde güvenmek ayrı bir şey abi. Şimdi tamamen onların elinde her şey.
evet.
Yani sürüyü de bırakıp gidebilirler. Yani buralarda kurt yok mu? Belki Afyon'un en çok kurtları belki buralarda abi. Kurt çok, aşırı kurt var.
Hı hı.
Tamamen güvenç abi. Bak ne güzel kahvaltımızı yapacağız.
Aynen. Yani bir de şey yapabiliyor muyuz peki biz? Hiç düzeni bozmadan net bir şekilde hayvanlar gelene kadar burada bekleyeceğiz değil mi? Yani gideyim sürüden çekim alayım falan dersek olayın büyüsü bozulur.
Yok yok. Aynen abi.
GoPro'yu da üzerine taktık Saddam'ın yaklaşık 2 saat civarında çekim yapabiliyor GoPro. Artık neler kaydedecek bilmiyorum. İnşallah GoPro'yu da düşürmez. Onu da burada <laughs> yayınlama şansımız olur.
<laughs> Yok, alışkanlığı var. <laughs>
Yani malzemenin gitmesinden ziyade görüntülerin gitmesi bizi üzer. O arada belki bir yabani bir tepki gösterecekler, belki bir koku alacaklar, belki tavşan, tilki görecekler.
Tabii.
Bir ihtimal belki kurt görecekler. İnşallah böyle bir tepkiyi de kaydedebiliriz. Burada işin esprisi gerçekten iyi bir sürü koruma köpeğiniz varsa ve hayvancılığı doğru yapıyorsanız arkadaşlar, başında çoban olmadan bile koyunun kendinden meraya gidip gelebildiğini gösterebilmek, bir nebze olsun izleyicilerimize aktarabilmek, inşallah bunu da başarabiliriz.
Tabii tabii. Biz gerçekleri yapıyoruz abi. Biliyorsun.
Sonra koyunlar gitti, deli gibi çıkıp arazilerde aramayalım köpekleri, koyunları.
<laughs> Yok aramayız abi.
<laughs>
Biz her zaman beraber geldiğinde ne yapıyoruz abi? Şunu yapacağız değil mi?
Aynen.
Onun gerçeğini yapıyoruz. Yani bizimki lafla dille anlatmıyoruz biz.
Eyvallah.
Neyse yaşanması gereken Onu yaşıyoruz. Daha da güzel şeyler yaşayacağız.
Yo, bu konuda hakikaten mütevazı olmana gerek yok. İddialısın hakikaten. Hem köpeklerinle hem de bu çobancılık disiplininde iddialısın.
Daha da farklı Türkiye'ye farklı güdüm şekillerini de göstereceğiz abi. Yani bunlar bizim için başlangıç.
Tamam. Uzayda gidiyor falan böyle koyunlar, artık ayda gidiyorum <laughs> abi mesela.
Yok başka ile götürürüz köpekleri, koyunları, farklı şeyler yaparız abi. Ben de diyorlarmış ya mera falan. Laf olur diyorsun ya.
Anladım.
Mera ile falan alakası yok. Tamamen köpeklerin bu işe adaptasyon sağlaması ve köpeklerin bunu sahiplenip yani bunları gütmesi, koruması abi.
Süper.
Burada koyunun bir şeyi yok yani. Bir avantajı falan, hani akıllılık gibi bir şey yok.
Eyvallah.
Sadece köpeklere bağlı bir şey bu.
Harika abi, izleyip göreceğiz. Hadi bakalım kahvaltımızı yapalım soğumadan.
Tamam gel. Durun durun. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin. Geç. Gel durun. Durun bakayım. Dur. He? Koyunları güttünüz geldiniz mi? He? Güttünüz geldiniz mi kızım koyunları? Ay maşallah size. Vallahi hakikaten tebrikler. İlkay biraz yakına gel. Wi-Fi mikrofon çekmeyebilir belki uzak mesafeden. Şimdi bunlar tekrardan dama mı girecekler?
Dama girip akşam 4 veya 5 gibi tekrar çıkacaklar abi.
Bir daha çıkacaklar ha. Ekip de böyle bak, bak Saddam'a bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak nasıl attı kendini oraya. Vallahi İlkay hakikaten tebrikler. Şimdi bu çekim mantığından inşallah izleyenlerimiz algılayabilmişlerdir. Arkadaşlar İlkay Afyon'da Tınaztepe'de yaşıyor. Dileyen gelip bunu burada görebilir. Ama ben muhakkak ve muhakkak bu işi bir kere de drone eşliğinde yapalım istiyorum. Daha da taçlandıralım bu videoyu. Çünkü bu video kesinlikle drone yakışırdı. İlla inanmayanlar olacaktır. Tabii inanmayanların sorunu kendine.
Evet.
İnanmayanlar buyurun buraya gelin. Kendiniz görün diyebilirim.
Ne kadar yorulmuş.
Sıcak nasıl yorulmuş. Kaç yaşında şu anda İlkay Saddam?
5 yaşında şu an abi.
Maşallah sana oğlum. Maşallah. Umarım GoPro'da yeterli sürede görüntü almıştır. Maksimum şarjdan göndermiştim. Ona göre görüntülerin içerisinden ben kırpıp kırpıp güzel yerlerini ya da hızlandırılmış şekilde belki hiç kırpmadan yayınlarım. O kadar dakikayı nasıl yayınlarım onu da bilmiyorum ama şansımı deneyeceğim. İlkay'cığım emeğine yüreğine sağlık. Bu videonun devamını getirecek miyiz?
Abi
Yoksa burada bitirecek miyiz?
devamı olur abi. Bir de bunun akşamını yaparız, gecesini.
Nasıl yapalım? O zaman şöyle yapalım. Bence bu videoyu burada bitirelim.
Tamam.
Koyunların bir de karanlıkta köpeklerin tepkimesini çekelim.
Tamam abi.
Fenerle birlikte istersen. Ona göre bir programımız olsun. Hatta şöyle bir test yapsak olur mu? Acaba diyorum mesela bir müzik çalar gibi bir şey bulsak. Uzak bir mesafeden kurt sesi versek karanlıktaki tepkilerini çekebilir miyiz? Deneyelim böyle bir şeyi.
Tabii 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 abi. Her şey abi.
Bir deneyelim.
Tüm her şeyi yapabiliriz Birol abi.
Başarıp başaramayacağımızı bilemiyoruz arkadaşlar ama deneyeceğiz. Burada beğeniler İlkay'a gelsin ve aslanlara gelsin. Saddam ve ekibine gelsin diyorum.
Yok abi, sen de artık bizim ekiptensin.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Senin güzelliğin şu, bu şeyleri yapmasan zaten Bizim için hiçbir şey faydası ama en büyük emektar sensin abi.
Eyvallah. Bunlar var ki çekiyoruz başkan. Olmasa neyi çekeceğiz?
Aynen abi, aynen. Biz oyuncularız abi. Yönetmen sensin.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bizim en büyük destekler beğenileriniz ve yorumlarınız. Türkiye'nin farklı noktalarında bu asil hayvanları görevleri başında sizler için kayda almaya devam edeceğiz. Allah'a emanet. İlkay Bey'e el salla, kapatalım.